Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar, hanımefendiler, beyefendiler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizlere neler söyleyecek? Aşk, iş, maddi konular, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Kanalıma destek veren, beğeni ve yorum yapan hepiniz iyi ki varsınız. Şöyle bir açalım. Evet, koç burçları, bay olun, bayan olun. Sanki iş ile alakalı, uğraş verdiğiniz konular ile ilgili birazcık beklentilerinizin altında kalmış gibi bir takım durumlar var. Üstlerinizle, muhataplarınızla ya da böyle birileriyle parasal anlamda, iş anlamında ve kariyer anlamında bir tartışmanın içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. İsminizde Trabzon'un T'si olabilir, E harfi olabilir. Sanki böyle birazcık iş ile alakalı bir haksızlığa mı uğradınız? Bunun peşine düşecek gibisiniz ya da hakkınızı arayabilirsiniz. Yeni bir işe mi başladınız ya da yanınıza yeni biri mi girdi bilemiyorum ama maaş, aldığınız para konusunda birazcık kafaya bir şeyleri takacak gibisiniz. Sanki her iki tarafta aynı iş yapıyor. Sizler daha yüksek yani belki de almanız gerekirken karşı tarafın ya yüksek aldığını ya da böyle bir takım maddi anlamda değişik durumlar olduğunu öğrenebilir. Böyle bir konuşma yapacaksınız ya. Böyle birisinin karşısına geçip bir konuşma yapıyor gibisiniz. Aile büyükleriniz ile alakalı birazcık bir çıkmazın içerisinde olabilirsiniz. Özellikle sağlık ile alakalı baba olabilir, dede olabilir, yaşça sizlerden büyük birinin bir sıkıntısı var gibi görünüyor. Bunu çok fazla kafaya takıyorsunuz. Ama böyle kronikleşmiş bir şey de olabilir. Evet sevgili koçlar, kredi mi çektiniz, ne yaptınız? Böyle banka ile alakalı bayağı bir koşturmacanız olabilir. Ya ödemekle yükümlü olduğunuz bir borç sizi bayağı bir zorluyor veyahut da yeni böyle kredi çektiyseniz bunu nasıl yapacağız, ne edeceğiz gibi düşünceler içerisine girebilirsiniz. Ortak iş yapmayı düşündüğünüz bir kişi var ama sonuçlarını düşünüyorsunuz. Acaba biz bu işi yürütebilir miyiz? Ya da ortak bu iş gider mi? Daha önceden sanki böyle birisiyle bir ortaklık kurmuşsunuz. Sütten ağzınız yandığı için şu an yoğurdu üfleyerek yiyen kim? Aranızdan birisi. Aynen o şekilde çıkmış. Size umudu, ümidi, binini birden vermiş. Şu anda böyle bırakıp giden birisi görünüyor.
Bir takım kafaya taktığınız durumlar var. Oğlak Burcu'ndan bir kişiden bayağı bir çekmişsiniz ya. Bu aşk anlamında ama sanki Oğlak Burcu'ndan birisi size bayağı bir çektirmiş. Hanımefendiler için söylüyorum ama Koç Burcu hanımları. Hatta ya ex partner bu ya da eski eş halen ve halen sizle uğraşıyor bu kişi. Bir konuda canı sıkılmış ya da kuyruk acısı olabilir. Maddi, manevi böyle birazcık sizi zorluyor gibi. Böyle devam eden bir davanız mı var? Ya da kaybettiğinizi düşündüğünüz bir davanız olabilir. Bu eski eş ile alakalı ya ayrılmış olabilirsiniz ya da bilmiyorum halen devam eden bir mahkemeniz de olabilir. Tam kaybettiğinizi düşündüğünüz bir anda yeniden mücadeleye devam edeceksiniz. Kaybettiklerinizi geri kazanabilirsiniz. Artık ev mi o kişiye düştü ya da beraber ortak çalıştığınız konular üzerine ortaya koyulan para sadece o tarafa mı kaldı? Bilmiyorum, size dımdızlak ortada bırakmak mı istedi? Birazcık çetrefilli işler var. Bunlar ile alakalı bir aydınlanmanız söz konusu olacak. Akrep burcundan bir bayandan çok ama çok fazla bir yardım ve destek görmüş gibisiniz. Parasal anlamda birazcık bir yani düze çıkmışsınız. Ciddi anlamda size böyle kol kanat gelmiş diyebilirim. Bir sıkıntınızdan feraha erdirmiş sizi gibi görünüyor. Böyle ufak çocuklar görünüyor. Ya bu küçük çocuklar yüzünden birisiyle bir takışmanız, bir tartışmanız, bir münakaşanız olabilir. Hiç durduk yere sudan sebepten bir kişiyle aranız açılacak. Kan bağınız yok ama bu kişilerle kan bağınız olmayan arkadaş, dost, böyle tanıdık diyelim. Yani birazcık daha ya işin iç yüzünü bilmeden çok fazla fevri davranmamanızda fayda var. Çok eskiye dayalı bir dostluk bitmiş gibi görünüyor. Siz de üzülüyorsunuz, karşı taraf da üzülüyor. Yani üçüncü kişilerin dediği laflar, konular birazcık beynini bulandırıyor birilerinin gibi görünüyor. Evet, ağzınıza bir parmak bal çalmış, sonra defolup gitmiş derler ya. Bu kişiye karşı da hakkınızı helal etmiyor gibisiniz. Ya düğün ya böyle bilmiyorum, böyle bir şeyden direkten dönülmüş gibi görünmekte. O benim olmalı diye baktığınız bir yer, böyle bir yer var. Ya da bir eşya mı acaba? Kafaya koyduğunuz her ne ise bunu alacak gibisiniz ya.
Canla başla çalışıyorsunuz. Kendinizi paralıyorsunuz ama gene de böyle elde yok, avuçta yok dediğinizi duyar gibiyim. Ciddi anlamda sıkıntılarınız görünüyor. Canınızı sıkan birisi olmuş ama şöyle bir düşündüğünüzde siz de onun canını sıkmış gibisiniz. Karşılıklı bir can sıkıntısı olmuş, bir atışma. Ama bu diyorum ya hiç olmayacak işler. Rüyaya yatsanız belki de hayal bile edemeyeceğiniz konular yüzünden. Çok yani oktan konular yüzünden takışmanız var. Böyle farklı bir şehirden size bir haber gelecek. Bayağıdır görmediğiniz eski bir arkadaş, eski bir dost olabilir. Bir görüşmeniz olacak. Kendi ailesini böyle ziyaret ederken sizi de teğet geçmeyecek. Bu durum hoşunuza gidecek. Böyle akraba ziyareti, aile ziyareti yaparken böyle size de sürpriz bir ziyaret edebilir. Bazılarınızın için diyeyim, sürpriz ziyaretçiniz yolda gibi görünmekte. Yavaş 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 ilerleyen işiniz var sizin. Biraz sıkılmış durumdasınız. Çünkü uğraşınız çok fazla, emeğiniz çok fazla, kazancınız böyle ya evet o akmasa da damlıyor gibi. Ama sonrasında güzel kazançlarınız olacak. İlk etapta çok fazla bir şey kazanmıyor gibisiniz ama sonradan sonraya sonradan sonraya bayağı bir kazançlar sizleri bulacak diyebilirim. Ya 3 kere 4 kere belki 5 kere şans vermişsiniz bir kişiye ama değerlendirememiş. Hiç ama hiç değerlendirememiş. Hep aynı hataları, hep aynı hataları tekrarlamış, tekrarlamış, durmuş. Ya birazcık bir ev yüzünden takanaklı olabilirsiniz biriyle. Ortaklaşa aldığınız bir daire de olabilir. Sanki şu an siz oturmuyorsunuz, karşı taraf oturuyor gibi şey diyeceksiniz. Çık biraz da ben oturayım demeyeceksiniz tabii ki ama ya en azından o kişinin size bir ödeme yapmasını mı bekliyorsunuz? Artık bilemiyorum. Bu kan bağınız var gibi bu kişiyle ama. Beraber alınan ortak bir evde olabilir. Bu ev sadece sizin üzerinize de olabilir. Bilmiyorum, belki de onun üzerinedir. Siz para katmışsınızdır. Sonuçta her iki tarafında hakkı olan bir ev görünüyor. Ama bu evde maalesef ki karşı taraf oturmuş kalkmıyor gibi. Hani onlar oh yan gel yat Osman yapacaklar. İşte kirada olmayacaklar. Ben işte kiraya mı gideceğim ya da kirada mı kalacağım gibi birazcık düşünceleriniz var. Birisine karşı sitem ediyorsunuz. Hangi konuda size bir ayrımcılık ve kayrımcılık yaptı bilmiyorum ama Ailevi de olabilir, tanıdığınız birisi de olabilir. Bir konuda birazcık ayrımcılık ve kayrımcılık olmuş gibi. Eşinden ayrı ya da eşi vefat etmiş birisi de olabilir. Bu kişiye maddi anlamda sizde de yok ama böyle bir destek çıkacaksınız. Maddi, manevi bu kişinin arkasında duracak gibi görünüyorsunuz. Ya yeni vefat etmiş de olabilir ya da bilmiyorum böyle ayrılmış da olabilir. Tek başına duran bir kişi görünüyor. Çocuklar için de olabilir. Sanki yanında çocuklar da var. Evet, 3-4 yerden gelen kısmetler olacak. Ufak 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 3-4 yerden kısmetler size doğru gelecek. Karşılıklı bir laf diyaloğu yapabilirsiniz birisiyle. Sanki her iki tarafında birbirinizin <laughs> haklı olan kazansın. Siz ona, o size, siz ona, o size bayağı bir ağız dalaşınız olacak. İki tane bayan karşılıklı böyle kavga mı edecekler? Bir konuyu yanlış mı anlayacaklar? Kendinizi arada kalmış gibi hissedeceksiniz. Sürekli sizi dolduruşa getirmeye çalışan da birisi var. Artık bu kişiye eskisi gibi fırsat vermeyecek gibi görünüyorsunuz. Böyle boynuz çıkmış. Ya böyle bayağı bir boynuzları uzun bir geyik gibi bir şey çıkmış. Bir yerden size gelecek olan güzel bir haberiniz var ya. Burada siz de görüyorsunuz zaten. Güzel bir haber var. 5 gün, 5 hafta ya da ayın beşli bir vadesinde böyle karşınızda olumlu haberlerle gelecek olan bir kişi görünüyor. Aşk hayatınız ile alakalı bayağı bir muzdarip olduğunuz konular var. Hiç ama hiç sizi anlamayan bir karşı cinsiniz var gibi görünüyor. Kesinlikle siz A diyorsunuz, o B anlıyor. Siz Ankara diyorsunuz, o Yozgat diyor sanki. Mesela örnek veriyorum. Ya bayağı bir fikir ayrılıklarınız var ama halen siz o kişiyi çok ama çok seviyorsunuz. Deli divane gibi aşıksınız diyebilirim. Ya evet, o da sizi seviyor ama fikirlerinize biraz saygı duymuyor gibi ya da fikirlerinizi biraz önemsemiyor gibi. Sizi geri plana atıyor da diyebiliriz. Şurada ince zarif bir bayan görünüyor. Bu büyük ihtimal sizlersiniz. Bayağı bir ince. Yani bu kişi de yani tığ gibi, çıbık gibi diyebilirim. Büyük ihtimal aranızdan birisi bu. Böyle pahalı bir şey değil ama hoşunuza gidecek bir hediye alacaksınız koçlar, hanımlar. Şimdiye kadar size sürpriz yapmamış bir kişi sürpriz üzerine sürpriz yapacak. Şaşıracaksınız. Aa, hangi dağda kurt öldü bana sürpriz üzerine sürpriz yapıyor bu kişi diyeceksiniz. Hakikaten artık böyle yüzünüz gülecek hanımefendiler ve beyefendiler. İnşallah da öyle olur diyelim. Evet, bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Şöyle bir bakalım.
Şunları alacağım. <laughs> Mesaj, ben de merak ettim. Bakalım nasıl mesajlar veriyor. Aa, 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 aa. Bakın bu hafta sürprizlerle dolu bir hafta sizi bekliyor koçlar. Hakikaten bakın sürprizlerle dolu bir hafta diyebilirim. İlk etapta şehir dışı gezileriniz olabilir, yurt dışı gezileriniz olabilir. Çünkü bin bir çeşit Koç burcu insanı izlediği için herkes hayatına uyarlayacak yani. Uymaya da bilir, zorunda değil. Bakın böyle iş ile alakalı, kariyer ile ilgili ya da eğitim ile alakalı seminerlere katılma gibi durumlarınız olabilir. Ama böyle birazcık da kendi kabuğunuza çekileceğiniz bir zaman zarfı görünüyor burada. Hiç kimsenin ne dedikodusunu, ne lafını, ne sözünü, ya bu aralar bana dokunmayın, ne yaparsanız yapın dediğinizi duyar gibiyim. Size bir dokunan bin ah işitecek gibi görünmekte. Çok fazla dolmuşsunuz. Dokunsalar belki de patlayacak kıvama gelmiş görünüyorsunuz. Hiç kimseden ne dedikodu duyacaksınız, ne dinleyeceksiniz. Kendi kabuğunuza çekilecek, sadece ve sadece rutin işlerinize, eğitim, kariyer, iş, o yönde işlerinize bakacaksınız. Herkes işine baksın dediğinizi duyar gibiyim. Bir takım dengesizlikler olabilir hayatınızda. Yani artık bu konular ile alakalı da mesela işin içinden çıkamadığınız konular olabilir, durumlar olabilir. Bir türlü dengeye sokamadığınız, bir türlü düzene sokamadığınız, artık raydan çıkmıştır. Ne yaparsanız yapın o dengeyi oturtturamazsınız. Bunun ile alakalı da objektif düşüncelere vakıf olan, ilim irfan sahibi de olabilir, manevi yönden güçlü karakterde olan biri de olabilir. Bu kişiden bir nasihat mı alacaksınız, öğüt mü alacaksınız? Yani sizi bir çıkmazdan kurtaracak gibi görünmekte. Sizler de gene böyle birilerine ne kadar faydalı olabilirim diye düşüneceksiniz bu hafta içerisinde. Korunuyorsunuz bir takım çaresizliklerden, sizi çaresizlikler içerisinde bırakmak isteyen kişilere karşı da koruma altındasınız diyebilirim. Birisine yardım etmek için can atıyorsunuz. Böyle bir işin ortasında kalan kişi her kim ise onu o olaydan böyle çıkarmak için, birilerine yardım etmek için can atıyorsunuz ama elinizi kolunuzu bağlı hissedebilirsiniz. Evet bakın, İmparatoriçesiniz arkadaşlar. Bolluk, bereket hayatınıza hakimiyet sürecek diyebilirim. Amacınıza, hedefinize inşallah ulaşacaksınız. Başarıdan başarıya koşacağınız bir hafta olacak. Bir muhakeme yapıyorsunuz. Yani o bunu hak etmemişti ya da ben bunu hak etmemiştim. Karşılıklı bir muhakemeleşme söz konusu olacak. Artık ölçülü davranacaksınız. Bir barış söz konusu olacak diyor. Evet sevgili koçlar, umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Yani zil sesini açar, bildirimleri tüm yaparsanız yani videolarım sizlerle beraber olur. Bana destek için ufak bir yorum ve beğeni yeterlidir. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bay bay.